Yaptıracağımız videoyu ekleyelim. E, makyajı ekleyelim.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I
Türkiye'nin en samimi, en içten, en doğal, en makyajsız, en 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 kanalına hoş geldiniz. Tabii ki ruj hariç arkadaşlar. Bugün yalnızım. Niye? Çünkü Kübra yanımda yok. Tatildeyim çünkü. Sebebi bu. Çok güzel bir video çektim. Sırf sizi yalnız bırakmamak için, videosuz bırakmamak için güzel bir video çektik. Orta segment bir kuaföre gittik arkadaşlar. Ee, yaşadıklarımızı izlersiniz zaten şimdi ilerleyen dakikalarda. Şuraya yaptıracağımız videoyu ekleyelim. Ee, makyajı ekleyelim. Gördünüz. Hadi bakalım o zaman videoya gidelim. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi yine cildi hazırlamadı. Bir bandana bile takmadı. Öylece makyaja başladı.
Şu N Y X'in paleti mi?
Hı hı.
Orijinal mi bunlar?
Evet, o orijinal. Genel hepsi orijinal. Hazırlanacağım.
Ne okudu?
Güzellik saç bakımı.
Ha, bunun işi okuyorsun, çok güzel. Aslında buraya kadar tonlar falan çok güzeldi. Her şey iyi gidiyordu. Gördüğünüz gibi benziyor da zaten. Ama şu saatten sonra eyeliner çekmek için başka bir kadın geldi. İlk makyajı yapan kız aslında çok yetenekliydi. Ama dedi ki ben bu eyeliner'ı çekemem. Keşke o çekseydi yani. Keşke.
Şimdi burada şair ne demek istiyor ben anlamadım. Orada düz bir çizgi var ama orada bir çentik attı. Üstelik bir tanesi ince oldu, öbürü kalın oldu. Niye böyle bir şey yaptı ben anlamadım ya. Neden üflediğini anlamadım. Gayet güzel gidiyordu sanki. Hani o eyeliner'ı saymasak. <laughs> Sonra üflemeye başladı. Dört kere üflediğini saydım. Orada şurada biraz böyle bir suratım düşer gibi oldu ya. Üfleyince benim sinirlerim bozuyor. Niye üflüyorlar anlamıyorum yani. Öf.
Evet, gene bir dudak kalemi kıtlığı yaşanan bir günden merhaba.
İnanın şu an bunu şu an kafamdan yapıyorum, biliyor musun? Bu bilinçli bir şey değil.
Yani şu makyajda gerçekten fotoğraftaki gibi bir ruj sürseydi olacaktı, her şey olup bitecekti. Burada neden kendi yorumunu katmak istediğini de gerçekten bilmiyorum. Ve yaptığından çok memnundu, çok güzel olduğunu düşündü. Ama şu dudağın haline bir bakın.
Hadi gözüme sürdün o simleri. E şimdi bir de dudağıma niye sürüyorsun o simleri, ben anlamadım ya. Yorumu yorumladı yani, böyle bir şey yok ya. Bir de şurada ödüm patlıyor bak. <laughs> Çok komik. Sabitleyiciyi sıkınca ödüm patlıyor. Ay çok güzel oldu. Aynısı oldu. Tıpkısı oldu. Keşke o ilk kadın yapsaydı. Onun da çok güzeldi. Bu arada niye sürekli müstesnaya benziyorum bilmiyorum.
Abi o dudak ne alaka ya?
Bak. O resim zaten fotoğrafla alakası yok. Şurayı kaydırdı. Kaydırdığı için de burayı ona uydurmaya çalıştı. Biri kalın oldu, biri ince oldu. O ilk yapan devam etseydi güzel olacaktı. O çok güzel sürdü.
Hmm.
Aslında şu an biraz hava karardı. Pigmentleri falan çok güzeldi. N Y X'in yani orijinal paletini kullandı. Baktım ben. Sordum da.
Hı hı.
Ama dudak için şey dedi. Ben geliştirdim dedi. Gözüme uydurmuş şu sarıya. <laughs>
Dudak gerçekten çok kötü. O kadar abartılı bir makyajın altına öyle bir dudak bilemiyorum.
Ya böyle yapması çok şey kötü oldu. Şu simler falan hoşuma gitti ama bu kendi ekledi.
Evet.
<laughs> Eklemek ekledi.
Ya tamam hani yanağındaki sim için bir şey demiyorum. Gözlerin güzel olmuş, dudaklar fena, cilt idare eder.
Kustu aslında. Şu an belki FaceTime'da çok şey görünmüyor olabilir ama Ebrar da kustuğunu söyledi yani. Cildin çok kötü görünüyor dedi. Umarım kamerada güzel, hani net bir şekilde görünüyordur. Biraz daha hava karardı. Burada erken kararıyor. Yani üflediler. Gene üflediler yani.
Hı hı.
Dört kere üfledi. O ikinci yapan üfledi. İlk yapan kız hiç üflemedi. Çok güzeldi. Yani dedim güzel bir makyaj olacak. Çok da kötü olmadı. Ben üç verdim. Sen ne düşünüyorsun?
Yani eyelinerların inmiş aşağıya. Dudaklar bakmak bile istemiyorum. Ama yani göz far farı güzel sürmüş. Alt tarafta sarın net gözüküyor.
Evet. Eyeliner biraz bozuldu. Yarım saati geçti bu makyaj yüzünde.
Yani ikisi var bence ya bunun. Bir değil yani çok kötü değil. Ne kadar ödedin?
yüz on lira ödedim ama burası küçük yer olduğu için buradaki fiyatlara göre bir, bir tık yüksek kalıyor. Orta segment. Ee, videonun devamına geçebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Şöyle beni yaklaş çek bakalım bir. <laughs>
Dur.
Şimdi arkadaşlar yorumlarıma başlıyorum. Öncelikle kalemi hiç güzel çekemedi. <laughs> Yani eyeliner hiç güzel çekemedi. Tam olmadı. Videoda istediğim gibi olmadı. Yani şey e, fotoğraftakiyle aynı olmadı. Şu ton aslında vardı elinde. Gene de niye hardal kullandı anlamadım. <laughs> Aslında elinde vardı. E, dudak kesinlikle fotoğraftaki gibi değil. Bu simleri ekledi. Sana güzel olur güzel olur deyip ekledi. Güzel oldu aslında <laughs> ama yani makyaj genel olarak cildim kustu. Yani bu beni çok sinirlendiriyor. Çok güzel yaptılar aslında. Ben çok sevdim bu arada onları. <laughs> Güzel yaptılar. Bu farların pigmenti çok güzel. Far gerçekten çok güzel ama e, gördüğünüz gibi bunlar böyle hemen çizgilerime doldu fondöten. E, allığı çok e, belirgin bir allık ya da kontür gibi olmadı. Bronzer falan da öyle olmadı. E, şimdi saçta <laughs> yani gene de genel hatlarıyla diğer yaptırdığımız kuaförlere göre benim için biraz daha yüksek puanlı olacak bu.
Bence dudak rezalet.
<laughs>
Bayağı kötü.
Yani gerçekten öyle, aynen dudak rezalet oldu. Tam yani videodaki gibi değil kesinlikle. Aslında iki kişi yaptı. İlk yapan kız gerçekten efsane yapıyordu bu arada. Sonra eyeliner'ı ben bu şekilde yapamam deyip bir üstünü çağırdı işte. O geldi eyeliner çekti ama bakın aynı değil yani. Aslında orijinal kullanıyorlar. Bu benim için artı puan olacaktır. Orijinal ürün kullanıyorlar. Baktım zaten, sordum da orijinal olduğunu da söylediler. Belli zaten pigmentinden de farın. N Y X'in paletini kullanıyor, kullandı bana. Yani bu üfleme olayını yaşamadığım bir kuaför kalmadı. Gerçekten burası orta seviye bir kuafördü ama gene de şu hale <laughs> bakın yani üfledi. Bakalım videoda çıktı mı bilmiyorum. Şimdi bir acemi kardeşim çekti videoyu. Biraz acemi ama inşallah güzel olmuştur, olacaktır video inşallah. Yani benim puanım bu makyaja üç olur. Kestiğim yerler fondötenden kesiyorum. Aslında üç olacak ya, evet. Fondötenden kesiyorum puanıma. E, kustu cilt. E, dudak yani güzel de olmadı açıkçası. Bu ne yani? <laughs>
<laughs> Kendi yorumunu katmak istemiş sanatçı.
Kendi yorumunu kattı. Diyor ki bunu şimdi düşündüm. <laughs> Bir de sim falan. Değişik yani. <laughs> Bülent Ersoy gibi olduğumu hissediyorum.
Hadi bay bay yap.
Sonra buralarım şey çizgilerime doldu. Dediğim gibi arkadaşlar bu video bu kadar olacak. E, reaksiyon olmayacak video içerisinde köşede bizi görmeyeceksiniz. Ben tek başıma çektim sadece videosuz kalmayalım diye. E, izleyelim diye, izleyin diye istediniz çünkü. O yüzden tatile geldiğim yerde de çektim.
Abone, like. <laughs>
Ha, Allah seni.
Birden dedim ki kadın geldi Allah kahretsin.
Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bize fotoğraf göndermeye devam edin. Fotoğraflar arasından seçiyoruz bildiğiniz gibi. Sizi çok seviyorum. Ee, siz de puanınızı yazın yorumlara. Bakalım kaç olacak. Görüşürüz. Ay elim sim oldu. <laughs>